İlk kayınvalidem son model Beyhan Sultanım. Merhaba canım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Elhamdülillah.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin. Gözlerimi alamıyorum senden. Peki güneş gözlüklerini de mi yiyeceksin? Ha?
Bunu yemeyeceğim.
Değil mi? Sen bizi de beğenmezsin artık.
Ay seni beğenmez mi?
He? <laughs> Gözlüklerim bana neyi hatırlattı biliyor musun? Beyhan ablanın böyle gözlük şeyi vardır. Bir de kaynakçı gözlüklerin vardı senin.
Ben bir sene boyunca kaynak gözlüğüyle tadım yaptım.
Evet. Bak bugün bu gözlükle 3.
Hazırım.
günün 2 gündür takıyorsun ve tak buluyorsun. Orada bir şey mi yazıyor?
İnşallah.
Bir alıcı bir şey mi var? Ne oluyor?
Böcük var içinde, böcük.
Ha bir şey var yani, işe yaradı.
Böcük var İçinde.
Hadi bakalım hazırsan tadımlara, yorumlara başlıyoruz.
Başlayalım mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Ama şimdi bunu da göremezsin diye çıkart dedim.
Bunu göremem.
Tamam. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Tadı güzel olmuş.
Evet.
Lezzeti var.
Hı hı.
Etinin biraz daha pişmesi lazım.
Hı hı.
Ama işte patlıcan da tabii ki fırında olsa, olduğu zaman bu kadar olur. Közde olsa daha farklı olurdu.
Yemek bütünleşmiş mi? Harcı güzel olmuş.
Evet tabii.
Güzel oymuş mu patlıcanını? Kayığı güzel mi?
Mantarı, lezzeti birbirine karışmış.
Güzel.
Yani bu tabak fena bir tabak değil.
İyi, ne güzel.
Bundan güzel tabak çıkarsa ona veririm puanı. Çıkmazsa gene ben bu tabağın başına gelirim.
Peki. İkinci tabağın.
Ay Nursel Hanım. Kesmeye de kıyamıyorum. Vallahi bu çok güzel olmuş.
Biri sattım diyorsun hemen.
Biri hiç attım hemen.
Hemen attın.
Hemen attım. Bu harika bir şey.
Doğramalarını falan da beğendin herhalde.
Evet. Tadı hem de patlıcan pişmiş, pişiyormuş baksana. Bu tabağın her şeyini beğendim.
Süper.
Her şeyini.
Sevindim. Afiyet olsun. Son iki tabağın şekerim.
Patlıcanı tamam, lezzeti var ama patlıcanı çiğ, hadi onu gene belki fırında pişmemiştir diyeyim, geçeyim.
Daha iyi pişebilirdi diyorsun.
Ha, pişirememiştir. Eti de böyle biraz diri kalmış.
Hı hı. Tamam.
Eti de çiğ ama tadı var mı? Var.
Hı hı.
Bu tabağı da kafamdan silmiş bulunuyorum.
Eyvah eyvah. Ve son tabağın. Kabuğunu mabuğunu yedin.
Hı?
Kabuğunu niye yedin?
Ne olacak ki? Pişmiş. Bu tabak da güzel olmuş.
O tabağın yarısını yedin zaten.
Tabağı kestim. Bu da çok güzel olmuş.
Eti.
Tabağın lezzeti, eti harika bir şey olmuş.
Birkaç zamandır iyi gidiyorsunuz.
Sus, nazar etme.
Aynı istikrarlılığı devam et.
Bir şunlara birer vereyim. Bir bir.
Birinci tabak 1 puan, üçüncü tabak 1 puan.
Buna 5.
Dördüncü tabak 5 puan.
Buna 4.
İkinci tabak 4 puan. <sighs> İki gelini uçurdum. İkisi de yerinde saysın dedin yani.
İkisi de çok güzeldi. Çok pişmiş.
İki tane birimiz var. Gel şundan kurtulalım. Bu tabağı beğenmiştik aslında.
Sana bunu
Lezzetini beğenmiştik ama bunları görünce vazgeçiverdik. Bakalım kim bu gelin? Hazırsan derin bir nefes şekerim. Kaldır görelim. Aleyna.
Beyhan teyze hepsini beğendin neredeyse. Sadece patlıcanı pişmemiş dedin. Hatta ilk onu tattığında eğer diğerleri değilse burada kalacağım dedin. Tamam belki de ne?
ben ne dedim? Sen benim yorumlarımı dinlemiyor musun?
Dinliyorum işte.
Ne dedim ben?
Özleşmiş dedin, lezzetli dedin.
Patlıcanı sede çiğ dedim.
Patlıcanını sadece çiğ dedim.
Çiğ.
Buradan bir mi verilir?
Rengi bile oynamamış.
Bir mi verilir buna şimdi?
Vay.
Bu birlik bir tabak mı?
Etinin pişmesi lazım dedim.
Şu anda benim tabağım sadece birinci numarada olduğu için böyle böyle.
Vay.
Hayır, kurban gittiğini düşünüyorum yani. Beğenip beğenip de nasıl bir verdin? Yani 3 verebilirdin, 4 verebilirdin.
Ya ben nasıl?
Bir nedir ya? 2 gündür aynı şey yapıyorsun ya.
Biz farklı bir şey mi dinledik ya? Herkes farklı farklı anlıyor. Beğenip beğenip dediğin.
Mantar, bir şey söyleyeceğim. Mantarlarıyla özleşmiş içi değil mi?
Eti çiğ dedim. Patlıcanı çiğ dedim.
Eti biraz çiğ dedin.
Tamam.
Sadece patlıcanı biraz pişmemiş dedim. Bir mi yani?
Vay.
Bir mi?
Sede çiğ demedim mi?
Hayır, üçüncü tabağı sadece çiğ dedin.
Tam ona ne verdi?
Tamam, aynı eşdeğerde tutamazsın ya.
Siz de bunu öğrenmişsiniz. Eşdeğer eşdeğer.
Aynı eşdeğerde tutamaz. Hayır.
Birine -1 versin o zaman.
İkisine yaptığı yorumlar belli. Duyuyorum ben buradan.
Tamam.
Fakat birini daha çok beğenip ikincisini, üçüncü tabağı hiç beğenmeyip de benim tabağıma bir veriyorsun.
Anam bak dedim, sade tadı var dedim. Tadı.
Lezzeti var dedin.
Tadı var, et çiğ.
Tamam, özleşmiş dedin. Daha ne yapayım?
Bir patlıcanı pişmemiş dedin.
Patlıcan da çiğ.
Bir tek patlıcanı pişmemiş dedin.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bu tabaktan daha güzel pişmişi varsa ben bu tabağı kafamdan silerim.
Bence sen ne dediğini bilmiyorsun. Senin ağzının tadı bozuk bence. Ben öyle düşünüyorum.
Patlıcanın çiğ olan tabağa kaç verecektim Aleyna?
5'i kaçırdı bu tabak. Ha?
Canı sağ olsun.
5 vermeyi düşündün bu tabağa.
Düşündüm.
Düşündük ama vermedik. İkinci en yüksek puanı verdik. Haftanın ikinci günü işte bu bir bir kaçıyor ya puanlar, cuma günü karşımıza da çıkıyor. Bu gelinimiz de külliyen 5'i kaçırdı. Yeşimse savunman ne? 2 tane 5 mi var diyor bana. Olsa vereceğim mi 2 tane 5?
Veririm ne var?
Gerçekten mi?
Ha.
Aç görelim. Aç bakalım. Kaldır.
Yeşim.
Yeşim.
Neyin mutluluğu bu? Neyin rahatlığı bu?
Mutlu değilim.
Hayırdır sen? Bak ben sabrımın şuralarında falanım ha.
Ya
Gerçekten bak çok sinirleniyorum, böyle 4 verdin diye havalara uçma.
Yeşim havalara uçmuyor.
Bak beni dinle. Ben sana son kez söylüyorum. Haftanın başındayız. Erken erken konuşuyorum, finallerde sonra ağlıyorsun burada. Senin şu yaptığın şimdi şey mi? Bir numara mı? Bir şov mu?
Hayır.
Bu bir başarı mı? 5-4 kula. 2 tane olmamış var. İkisine 1, 2 tane olmuş var. 5-4 salla.
Ne yapayım ben şimdi?
2 tane ne yapayım diye bir şey yok. Ve birine 5 verin, birine 4.
Evet doğru. 5, mesela 5 verdiğini verdin.
Tutarsa.
O tabağa 1 vermen gerekiyordu.
Hayır.
Dediği matematiğe uymak için bu.
Sen bir saniye. Bak bir saniye.
Bir matematik yapıyorsan dürüst matematik yap.
Bak çok sinirlenmeye. Hayır, bunu çocuk da yapar. 2 tane olmuş tabak varsa 5-4 ver.
Öyleyse kardeşim sana 1 vermesi gerekiyor.
Hayır.
4'ü alan sensin.
Hayır. O tabağa birlik bir yorum yaparsa verir.
Arkadaş
Sen hayır. 3 sezondur artık benim tabağımı çözeceksin. 2 tane tabak mı var beğendin? Bakacaksın. Öyle gelip tam 1 5 1 4 diye bir şey yok. Bir düşün. Bunlardan hangisini benim gelinim yapar diye. Benim tabağımı yeni kaynanalar buraya gelip çat diye acımadan biri veriyor.
Yeşim.
Gelip gelip 5-4 yapıp çıkıyorsun ya işin içinden.
Yeşim fark bulamadım.
Bu mu başarı? Senin başarın burada nerede? Sen bunların içinde beni bulursan başarılısın.
Benim başarım burada tarzımda.
Sen geliyorsun ne yapıyorsun biliyor musun? Bir tane olmamış mı var? Bak benimle dalga geçiyorsun, gerilmeye başlıyorum ha.
Benim başarım tarzımda.
Tarzını git moda yarışmalarında kullan. Burası yemek yarışması. Ne yapmaya çalışıyorsun Beyhan anne? Delirdim. Daha da mı delirtmeye çalışıyorsun? İçeride yat, kaşlarını boya, moda ne yapıyorsan yap. Şu tabağın başına geldiğin zaman bir saniye.
kıskanma. Sana da yaparım.
Şu masanın başına geldiğinde senden ciddiyet istiyorum. Beni bulmanı istiyorum ya.
Yeşim.
Yeter artık.
Özür dilerim, haklısın.
Haklı falan olmak istemiyorum ya.
Ne haklı olmak istemiyorum.
Hayır.
Şunu ben ne diyeyim?
Bak 3 tabak beğeniyorsun. Üçüne de 5, 4, 4, 4. Elimde olsa 5, 5, 5 vereceğim. Ben rakiplerimin önüne nasıl geçeceğim o zaman? Senin başarın burada nerede? Bana haklısın deme artık ya. Yoruldum haklısın demenden. Eller kaynanalar bana diyorsun ya. Eller gelinini bulurken sen neredesin?
Buldu.
Ben de
Bu bulmak değil. Bak buna çocuk çağır dışarıdan.
Buldu.
Allah ya Rabbim ya Resulallah'ım.
İki tane olmuş tabak varsa gel 5-4 yap.
Yeşim özür dilerim.
Olmamış varsa... Vallahi bak sen benimle oyun oynuyorsun.
Özür dilerim aşkım.
Ben çok sinirlenmeye başlıyorum artık.
Aşkım tamam sinirleniyorsun da ne yapayım, ayırt edemedim, ne diyeyim ne diyeyim.
3 sezondur benim tabağımı çözemedin mi? Hiç mi? İkisi aynı fabrikadan mı çıkmış diyorsun ki ikisine de 5 verirdim. Ne olacak rakibime 5 vermenin bana faydası ne? Beni bulsan ne olacak? Beni bulma öyle.
Sana söyleyecek çok şeyim var da.
Yeter artık ya.
Ya Yeşim, ya 4 verdim bırak da mutlu olayım ya.
Yapıyorum bahanen var. Yapmazsam bahanen var.
Öp. Taramalı gibi ya.
Sen niye geriliyorsun bu kadar ya? Benim kayınvalidem.
Ama ne yapayım Yeşim, bana bağırmaktan mutlu oluyorsan.
Tuğba'nın arkasına saklanmayı da bırak artık.
Bana bağırmaktan mutlu oluyorsan.
O benim rakibim. Ben onun üstüne nasıl çıkacağım böyle?
Bağır.
Biz burada efsaneyiz. 4 puana sen sevinemezsin. Ne yapıyorsun?
Hadi şimdi bağır, seni duymuyorum.
Sen dalga geçiyorsun değil mi?
Yo.
Sen şu an bana puan mı verdin?
Mutlu olacaksan
Rakibime 5 verdin. Rakibim 1 puanla yine bileziği aldığı zaman da böyle gözlükleri takar bakarsın. Nursel Hanım da sana el sallar. Plajda gözlüğünü takarsın bol bol.
Beyhan teyze bende kulaklık da var istersen. Çekmecemde.
Devam et böyle. Bak.
bağır Yeşim.
Devam et.
Beyhan Hanımcığım.
Goy goya gelmiş buraya.
Aa, kızı bir de ne yapıyorsun geçmişin karşısında?
Bana bağırmakla mutlu oluyorsa bağırsın, ne yapayım yani?
Ha öyle durayım bana.
Ayırt edemedim yani, ne yapayım?
Yani işte doğrayışından hani bu kızın böyle bir simetri hastalığı var ya, sen en çok
Aşkım, Tuğba o kadar kurnaz biri ki benim aklımla oynuyor.
benzetiyor mu diyorsun?
<laughs> Aklımla oynuyor, o kadar kurnaz bir insan.
Valla sonucu değiştirmiyor bu.
Ha.
Ya Tuğba ya da Damla yeni gelinimiz beşini kaptı. Bu tabağı da beğendin.
Yok.
Fena değil, lezzeti var dedin.
Hayır, çiğ dedim sana.
Çiğlik var ama lezzeti de var dedin. Tuğba mı yoksa yeni gelinim mi? Kaldır görelim.
Tuğba bence. Ben biliyorum. Tuğba vallahi benim aklımla oynuyor.
Tuğba.
Ne aklınla mı oynuyor? Bir saniye bile tereddüt yaşamadın ya.
Beyhan teyze gel gel. Gel yanıma bir şey yapacağım. O çünkü o...
Gitme. Buraya gel.
Şimdi gel gel.
Buraya.
Gelinim gitme diye.
Hayır. Peşini bırak. Benim kayınvalidemin peşini bırak Tuğba. Yeter. Ben artık sinirlenmeye başlıyorum.
Kulaklık takacağım. O konuşsun dursun. Dur.
Yeter. Moda oyunlarıyla kafasını karıştırıyorsun kayınvalidemin.
Kafan karışmasın.
Sen de peşinden gidiyorsun.
Sen bende ol. Kulaklığı taktım.
Bir de taktırıyorsun ya.
Müziği de verdim. Onu sakın dinleme. Bende kal.
Senin kayınvaliden benim radarıma bir girerse var ya peşini bırakmam. Senden hayır yok zaten.
Tamam kulaklığı çıkarma dinleme onu.
Takıyor bir de ya. Bedava kulaklık olsun ona.
Müziği dinle.
Onun derdi dinlememe değil.
Dinle müziği.
Bir daha zor alırsın o kulaklıkları.
Müziğini dinle. Boş ver onu dinleme.
Ne yapıyorsun? Beni delirteceksin en sonunda. Gerçekten ciddiyim. 4 verdin diye havalara uçuyorsun ya şu an. Tuğba senin gelinin değil.
Hak eden aldı.
Benle tartış.
Ben hak ettim. Ayırt edemedim. 2 tane 5 olsa 2 tane 5 de veririm. 10 tane 5 de veririm. Çünkü ben buraya lay lay loma geldim.
Yeşim benim tabağımın yarısını yedi.
Ya ona fazla tabakları da yer ya.
Yarısını yedi. El vicdan ya. Beşi kime verecek?
Derdimiz yemek mi? Derdi buraya yemeğe gelmedi. Restoranta gelmedi.
Kardeşim en güzel benim.
Ne? Duymuyorum demiyorum.
Bak bana geliyorlar artık. Beni geriyorsun.
Duymuyorum demiyorum.
Duyma beni zaten. Beni yıllardır duymuyorsun.
Yeşim, kulağımda ne güzel müzik çalıyordu ya. Ne zararı var, niye mahvettin?
Sen işine gelen öyle bir duyarsın ki. Beni duymuyorsun, bari kızı dinle.
Ya Beyhan teyze ne içiydi ya onun Allah aşkına.
Bak nasıl duyuyor, döndü.
Kimi diyorsun?
Ya bırak şimdi, bırak. Sen
Çıkar bir kulaklıkları.
duyuyor duyuyor o seni. Sen rol yaptığına bakma onun. Ben onu çok iyi tanırım.
Beyhan teyze neyini beğenmedin? Ben o kadar eminim ki yemeğimden. Etini o kadar iyi pişirdim ki.
Bir şey söyleyeceğim. Bu patlıcanlar bunlar da bir şey de size neye pişmiyor?
Ne pişmemesi? Ben kaç kere kontrol ettim, haberin var mı?
Patlıcan. Bana mı soruyorsun? Çiğ da. Gel bakalım.
Sana soracağım tabii, sen verdin biri.
Ona lezzet de yok dedi.
Gel bakalım tabağa.
Evet. En azından Aleyna'da lezzet vardı.
Bir verdi, şükret.
İç lezzeti vardı.
Aynen, sen bence şükret, hiç konuşma.
Sende lezzet bile yoktu. Onun patlıcanı çiğ olaydı ben pişmiş olaydı benden puan alırdı.
He, pişmemiş ete puan dağıtsaydın.
Eti de pişmiş olaydı.
2 gündür böyle hamurun ince olsaydı, o öyle olsaydı.
Lezzeti vardı. Ben bir şey demem. Tat vardı.
Dağıt dağıt.
Harmanlamış.
Herkese puan da. Beni bulma gibi bir gayen var mı?
Var var.
Tamam inşallah.
Orada olmuş tek tabak var benim.